Masal Kitabım. Parktaki Karga. Ormanda yaşayan karga Guk hayatından pek memnun değilmiş. Her gün aynı arkadaşlarını görmekten, aynı ağaçlara konmaktan sıkılmış. Kimseleri beğenmez olmuş. Bir gün ormandan çıkarak uçmuş, uçmuş, şehirdeki bir parka gelmiş. Ağaçların altında yemlenen güvercinleri görünce,
Vay, ne güzel bir yer burası. Her taraf yem dolu.
demiş. Sonra güvercinlerin arasına karışarak yemlerden yemeye başlamış. Hmm, yemlerin tadı nefismiş doğrusu. Güvercinler de aralarına yeni katılan kargayı yadırgamamış. Onun değişik bir güvercin türü olduğunu düşünmüşler. O günden sonra Guk parkta yaşamaya başlamış. Artık gündüzleri zahmetsizce karnını doyuruyor, gece olunca da ağaçlarda konaklıyormuş. Bunları yaparken de gıkını bile çıkarmıyormuş. Eğer gaklarsam sesimi kimse beğenmez, beni burada istemezler diye korkuyormuş. Derken bir gün Guk ağacın dalında uyuyup kalmış. Erkenden kalkan güvercinlerse yemlerin hepsini bitirmişler. Guk uyanınca buna çok sinirlenmiş.
Gak, şu yaptığınıza bak. Utanmıyor musunuz benim hakkımı yemeye?
Diye bağırmış. Onun çirkin sesinden ürken güvercinler bir anda havalanarak
Bu bir güvercin değil. Sesi hiç bize benzemiyor.
diye bağırışmışlar. Karga ise gak gak bağırmayı sürdürerek
Sizi gidi yaramazlar. Şimdi yanınıza gelirsem tüylerinizi tek tek yolarım.
demiş. Güvercinler korkuyla havalanmışlar. O günden sonra da Guk'un yanına yaklaşmamışlar. Guk bakmış kimse onu istemiyor, çaresiz ormana geri dönmüş. Kargaların arasına karışarak
Ho ho, ben geldim dostlarım.
demiş. Ama kargaların hiçbiri Guk'u tanıyamamış.
Bu da kim?
Demişler şaşkın şaşkın.
Benim ben.
Demiş Guk.
En iyi arkadaşınızı ne çabuk unuttunuz.
Fakat arkadaşları onu görmekten memnun olmamışlar nedense. Hepsi havalanarak uçup gitmiş. Guk hala arkadaşlarının peşinde dolaşıp duruyor. Yeniden dost olmayı başarmış mıdır acaba?